Recep Bey, hemen numaralarını alın.
Ortaya geçer misiniz? Bizden bir de fotoğraf. Sen kimse şöyle alabilir misin?
Evet, fotoğraf alalım da.
Böyle çek.
Güvenlik görevlilerimizin bu olayla ilgili tüm tavır ve davranışları kamera kayıtları ve hastane yöneticilerinin şahitliği ile sabittir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi muhabiri olmak, yalan ve iftiralarda bulunmak için cesaret sebebi midir? Güvenlik görevlisi üyelerimiz diğer hastalar ve hasta yakınlarının zarar görmemesi için mukavemette bulunmamışlardır. Bu konu üzerinden sağlık sistemimiz ve sağlık çalışanlarımızın tamamı ve hastanemiz hedef alınmıştır. Görevleri gereği kendilerine tanımlanmış olan görev alanlarında olaylara müdahale eden üyelerimizi çeşitli iddia ve ithamlarla karalamak istemişlerdir. Kamu ve sağlık hizmetinin aksamasına da maalesef sebebiyet vermişlerdir. Üstelik bahsettiğimiz kişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi kurumsal bir yapıda televizyon muhabiri sıfatını kullanmak suretiyle işlerini yapmaya çalışan sağlık çalışanlarını karalamış, yetmemiş, sosyal medya üzerinden de algı operasyonları yapmıştır. Biz canımız pahasına bu mücadeleyi verirken herkes kendi hakkının, hududunun ve hukukunun dışına çıkarak görevimizi engelleyecek tutum ve davranışlar gösteremez. Üyemiz olan güvenlik görevlilerimiz de bir sağlık çalışanı olarak görevlerini yapmışlardır. Ağır hapis cezası, kamu sağlık hizmetlerinin şiddeti uygulayan kişilere bir süre ücretli hale getirilmesi, ağır para cezaları gibi caydırıcı yaptırımların bir an evvel hayata geçirilmesini bekliyor, sağlık emekçilerine şiddet uygulayan şehir magandalarının en ağır şekilde cezalandırılmalarını yetkililerden acilen talep ediyoruz.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz.